Merhaba değerli kitap severler. Sizlerle bugün paylaşmak istediğim kitabımız Ken'an Rifai'den Mesnevi Hatıraları. Editör Arzu Eylül Yalçınkaya'nın hazırlamış olduğu bu kitabımız Kazım Büyükaksoy tarafından yazılmış bir kitap. Ken'an Rifai, Mesnevi'nin şerhini yapan büyüklerimizden bir tanesi. Mesnevi ile ilgili her kitabı okumak, Mesnevi ile ilgili her bilgiyi edinmek hepimizi gerçekten son derece mutlu eden, kalbimize şifa olan bir durum. Ken'an Rifai de bu eserinde Mesnevi'nin birinci cildi hakkındaki şerhinden örnekler vermiş oluyor. Bunlar sohbetinde alınan notlardan derlenen, toplanan nitelikte yazılar. Bu yazılar içerisinde hikayelerin kendisi anlatılıyor, orijinal kelimeleri de anlatılıyor ama parantezler içinde de bu kelimelerin anlamları da verilmiş olarak sizlere son derece büyük bir kolaylık sağlanıyor. Yaklaşık olarak da 380 sayfalık bir kitap ama bir solukta okuyacağınıza emin olabilirsiniz. Çünkü Mesnevi söz konusuysa gerçekten hepimizin de son derece mutlulukla, keyifle koşa koşa okuduğu, bir an önce içmek istediği, sanki susamışlığını gidermek istermişçesine içmek istediği adeta bir su gibi hayati derecede kalbimize, ruhumuza son derece şifa olan bir eser. Bu eserin açılımları da çok güzel insanlar tarafından yapılmış. Bu açılımlardan bir tanesi de işte Ken'an Rifai'nin hazırlamış olduğu sohbetlerinden derlenmiş bu eser olduğunu düşünüyorum. Sizlere kitabımız içerisinden bir hikayeyle bu konuda vermiş olduğu sohbetlerin içeriğiyle ilgili olarak bilgiler vermek istiyorum. Padişahın yeni satın aldığı iki köleyi imtihan etmesi. Hikayeye gelelim. Bir padişah iki köle satın aldı. Biri güzel yüzlü, hoş sözlü, diğeri de çirkin yüzlüydü. Hoş sözlü ve güzel yüzlü olan köleyi padişah hamama gönderdi. Ötekini de çağırıp dedi ki, "Ey köle, ben seni akıllı görüyorum ve 100 köleye bedelsin zannediyorum. Fakat senin arkadaşın olan köle senin hakkında çok kötü şeyler söyledi. Utanmazdır, kötü ahlaklıdır, hırsızdır dedi. Halbuki ben seni iyi görüyorum. Onun söylediği gibi görünmüyorsun." Bu suretle padişah kölenin izzeti nefsine dokundu. Bunun üzerine köle dedi ki, "Padişahım, o köle çok doğru söylemiş. Kim bilir ben de ne ayıplar görmüş ki öyle söylemiş. Ben kendimi müttehim tutarım, yani suçlarım, onu tutmam. Kim bilir bende ne ayıplar var ki ben bilmiyorum."
Şimdi kendi ayıbını görmeyen başkasının ayıbını nasıl görür? Kendi ayıbını görmekten gafil olan bir kimse, hastalığı tedavi kabul etmeyen bir kimsedir ki başkasının ayıbını görüp söylüyor. Binaenaleyh hüdaya mensup görene yokluk gelmez, o kimse ölse de yine görmesi ebedi kalır çünkü Allah nuru ile görür. Hakkın nuru ile bilen ve bakandır. İşte hüdaya mensup gören göz beş duyudan biri değildir. O nurun sahibi özün, hakikatin ve sıfatını o nur ile açık görür. Başkasının öğretmesi ve tarifine ihtiyacı yoktur. Padişah dedi ki, ey köle, sen de onun ayıplarını söyle ki sana olan güvenim tam olsun. Köle dedi ki, madem ki emir buyuruyorsun, o kölenin başlıca ayıpları muhabbet, vefa ve insaniyettir. Bir ayıbı da doğruluktur, sadakattir. En küçük ayıbı da yiğitlik, mertliktir ve öyle bir civan mertliktir ki cananın yolunda canını fedaya hazırdır. O köle bencil ve kibirli değildir ve cümle halk ile iyi ve hoştur. Daima kendi nefsini suçlamıştır. Şah orada olmayan kölenin bu derece met ve senasını duyunca methedene dedi ki, anlıyorum ey köle, sen kendi metini onun üstüne söylüyorsun. O köleyi getirir, seni imtihana çekerim. Sonra sen mahcup kalırsın diye kölenin nefsinin en ince teline dokundu. Köle dedi ki, Cenabı Hakk'a yemin ederim ki arkadaşımı metihten maksadım kendimi metih değildir. Evvela suyun, toprağın ve ateşin vücudunu yoktan var eden o nare celal-i zatından bir şule ihsan edip, o ateşe zatının celalinden bir ışık verip, ondan bir saf nur ve vefalı bir cemal düzdü ve o nuru safinin vücudundan tuban olan parlayan nur cümle envar-ı mücerrede de taban ve drahşan oldu. Bütün ruhların üzerine de parladı. İmdi bu nur-u safiden murat, saf nur ile anlatılmak istenen aklı evvel yani ilk akıl ve hakikati Muhammediyedir. Muhammedi hakikattir ki o berk-i ilahinin ziyası, ilahi şimşeğin ışığı bil cümle envarı tulu eyledi, bütün nurların üzerine doğdu ve Hazreti Adem marifeti esma-i ilahiyi o nuru safiden ve o hakikati Muhammediye'den buldu.
Hazreti Adem Allah'ın isimleri bilgisini o saf nurdan ve Muhammedi hakikatten buldu. Bu suretle o nur Hazreti Adem'de zuhur edip Şit peygambere intikal edip göründü. Hazreti Adem Şit'i kendine halife koydu çünkü o nurun eseri onun alnında göründü. Diyerek sevgili dostlar, her bir hikayenin, bölümün açılımları, anlatımları o günün yine kelimeleriyle belki biraz anlamakta zorlanabiliriz. Fakat kitap içerisinde zorlanacağımız düşünülen kelimelerin yanında hemen parantez açılmış olarak kendisinin açılımı ifade ediliyor. Bu yüzden de son derece kolaylıkla okuyarak kitabımızı çok güzel bir şekilde tamamlayabilirsiniz ve bu deryadan yine siz de nasiplenebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Kitabımızın küçük bir dizesiyle sizlere veda ediyorum sevgili dostlar. Cihan bağında ey aşık, insanın ve cinnin asıl gayesi ne senden kimse incinsin, ne sen kimseden incin. Evet sevgili dostlar, ne senden kimse incinsin sevgili dostum, sevgili kitapsever, kitaplarda gerçeği, hakikati arayan, mutluluğu, huzuru, keyfi arayan sevgili dostum. Ne de sen kimseden incin dilerim. Yolunuz açık olsun sevgili dostlar.